Taşıyor. Efendim şimdi devam edelim. Erdoğan ile Putin'in imzaladığı Moskova mutabakatından bir gün önce Rus kanalına konuşan Esad'ın bir haberini yayınlamıştık, hatırlarsınız. Orada Türkiye ile ilgili açıklamalar yapmıştı. Daha sonra Esad'ın Kürtlere, PKK'lılara çağrı yaparak gelin Türklere karşı birlikte savaşalım çağrısı yaptığı ortaya çıktı. Şimdi haberimizi izleyelim.
Erdoğan ile Putin'in imzaladığı Moskova mutabakatından bir gün önce Rus kanalına konuşan Esad'ın resmen saçmaladığı ortaya çıktı. Esad'ın yeni yayınlanan konuşmasında Kürtlere çağrı yaparak Türkiye'ye karşı birlikte savaşmayı önerdiği ortaya çıktı. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad, ülkesindeki Kürt sorununun yalan ve hayal ürünü olduğunu öne sürerek Türkiye'nin baskı politikaları nedeniyle kuzeye yerleştiler, biz de onları Suriye'de misafir ettik dedi. Rus Devlet Televizyonu Rusya 24'e konuşan Esad, Rojava'daki Kürtlerin Türkiye'nin baskıları sonucu Suriye'ye geldiklerini öne sürerek kendilerini misafir olarak kabul ettiklerini ve vatandaşlık hakkı tanıdıklarını söyledi. Kürtlerle ileride nasıl bir yol haritası izleyecekleri konusunda sorulan bir soruya Esad, Suriye'nin kuzeyindeki Kürt siyasi gruplarıyla iletişim halindeyiz. Ancak sorun şu, içlerinde bazı gruplar ABD'nin himayesinde çalışıyorlar. Kuşkusuz hepsi değil, çünkü birçok grup ve aşiret devleti destekledi. Ancak bazı gruplar seslerini ulaştıramıyor. Bölgeyi ABD ile çalışan o küçük grup yönetiyor diye yanıt verdi. Suriye'deki Kürt sorununa ilişkin de açıklama yapan Esad şöyle devam etti. Kürt meselesi diyorlar. Suriye'de Kürt meselesi diye bir şey yoktur. Nedeni de çok açık. Bazı Kürtler hayatları boyunca Suriye'de yaşamıştır. Suriye'nin kuzeyinde yaşayan Kürtler geçtiğimiz yüzyılda Türkiye'nin baskıları sonucu kuzeye yerleşmişlerdir. Biz de onları misafir olarak ağırladık. Kürt, Ermeni ve diğer farklı gruplar da Suriye'ye yerleşti. O zaman hiç sorunları yoktu. Örneğin Suriye sorunu, Ermeni sorunu diye bir şey yok. Aynı zamanda farklı bileşenler de ülkede bulunuyor. Bizim onlarla sorunumuz yok. Neden Kürtlerle olsun? Ayrımcı fikirleri olan gruplarla sorunumuz var. Özellikle de 80'li yıllardan itibaren, ancak Türkiye onları öldürmeye ve bastırmaya başlayınca biz de onların buraya gelmelerine izin verdik ve mücadelelerinde karşı çıkmadık. Suriye'de vatandaşlık hakkına sahip oldular. Aslen Suriyeli değiller. Biz Kürtlere karşı o kadar olumlu yaklaşırken neden bunun adına Kürt meselesi deniliyor? Bence bu terim doğru değildir. Bu bir hayal ve yalanın ürünüdür. Asıl sorun şurada. Onlar ABD ile hareket ediyor. ABD işgalcidir ve bizim topraklarımızı işgal ediyor. ABD Suriye'nin petrolünü çalıyor. Onlar hırsızdır. İki taraf arasında durmaması gerekiyor. Bir taraf yasaları savunuyor, diğer taraf ise yasaya karşı çıkıyor. Aynı anda hem polisle hırsızla birlikte olamazsın. Bu boş laftır. Eğer binlerce kez oturup konuşsak bunlarla bir sonuca varamayız. Biz de onlar kendilerini bir taraf edinene kadar, ulusal bir tutum sergileyene kadar bu şekilde devam edeceğiz. Bu tutum da ABD, Türk ve diğer bütün işgalcilere karşı çıkmakla olur. Türkiye'de ABD de işgalcidir.
Kendilerinden istediğimiz çok açık bir talep ve istektir. Ulusal bir tavırları olmalı. Esad, askeri açıdan şu anki öncelikli hedefimiz İdlib. Erdoğan'ın buraya tüm güçlerini sevk ettiği ortada. Elbette ki bunu Amerikalıların talimatıyla yaptı. Bu konuda hiç şüphe yok. Zira İdlib'i kurtardıktan sonraki hedefimiz doğu bölgelerini kurtarmak olacak. Ben birçok kez İdlib'in askeri açıdan bir ön tutunma noktası olduğunu söylemiştim ve onlar kurtarılmasına engel olmak için tüm güçlerini kullandılar. Amaçları bizim doğuya ilerleyemememizdi dedi. Suriye Devlet Başkanı, ancak paralelinde doğu bölgelerde savaşmamak için oradaki insanlarla temas halindeyiz. Amerikan işgali onlarda hoşnutsuzluk, öfke ve kızgınlığa neden oluyor ifadelerini sözlerine ekledi. Rus kanalın sunucusunun İdlib'deki olaylara dikkatlice baktığınızda Kürtlerin baş düşmanı Türkiye'nin olduğunu görecektir. Bu kapsamda Kürtlerle barış zemini hazırlanabilir mi? Bu sorunun yanıtını size bırakıyorum. Cevaplamak istemezseniz inisiyatif sizde diyerek yönelttiği soruya Esad şöyle yanıt verdi. Tam aksine bu çok mantıklı bir soru. Türkiye işgalcilerine karşı duran ve devamlı açıklamalarda bulunan Kürt grupları neden Türkiye bölgeye geldiğinde bir mermi bile sıkmadı? Çünkü ABD Türkiye'nin girmesine müsaade ediyor. Sınırları belli değil ve nasıl sınırlardan çıkacaklarını bilmiyorlar. Hangi esaslar üzerinde kendileriyle anlaşacağız? Yaptıkları açıklamalar üzerinden mi yoksa eylemlerinden mi? Biz eylemler üzerinde anlaşmak istiyoruz. Onlar açıklamalarında Türkiye'ye karşı olduklarını dile getirdi. Ancak eylem olarak herhangi bir adım atılmadı. Onlar ABD ile Türkiye arasında olmak istiyorlar. Türkiye'ye karşı çıkan tek güç Suriye hükümeti ve diğer farklı bileşenlerdir. Her gün şehit veriyorlar. Bu husus dışında hiçbir şekilde onlardan farklı hususta anlaşmayacağız. Türkiye'ye karşı sizinle anlaşacağız diyorlarsa ben hazırım. Savaşçılarını getirsinler, vatanı ve toprağımızı birlikte aynı cephede koruyalım dedi.
Tabii Putin'i arkasına alarak konuşmak işte böyle bir şey. Sanki Amerika bu işi petrol için yapıyor da Putin Allah rızası mı için yapıyor Sayın Esad? Neyse saçmalamış. Tabii zalimin zulmü mutlaka bir gün son bulur.